Herkese merhabalar. Bugün önümde görmüş olduğunuz çakma AirPods Max'in incelemesini yapacağız. Hem kutusunu açacağız hem de bir incelemesi yapacağız. Yine bir çakma bir ürün ile karşınızdayım. Hemen şimdi videomuza geçelim. Evet, önümde bugün görmüş olduğunuz tasarımı, her şeyi AirPods Max'in aynısı olan, aslındaki markası Polosmart olan SoundProMax kablosuz kulaklığın incelemesi yapıyoruz. İsmi bile çakmışlar. SoundProMax kablosuz kulaklık. Çok evelemeyeceğim, hemen videoya geçeceğim. Ben bunu görmüştüm. Aldım. Şu anki fiyatı 200 lira bandında, 170-200 liralık bir kulaklık. Bir açtım, kullandım, maalesef ki dayanamadım. Uzun süredir de duruyor. Uzun süredir de hiç kullanmadım. Bir kez taktım, geri çıkardım. Zaten videoda devamını söyleyeceğim. Hemen kutusuna bir göz gezdirelim. Kutusunun üstünde 10 metreye varan kablosuz çekim mesafesiyle özgürce müzik dinleme, çağrı cevaplama gibi özelliklerinin olduğu yazıyor. Bluetooth 5.1 olduğu söyleniyor. İlginç bir şekilde çakma ürün olmasına rağmen güncel bir Bluetooth 5.2 olmasa da 5.1 Bluetooth olduğu gösteriyor. Çekim mesafesi 10 metre diyor. Bu genelde doğru çıkıyor. 10 metre çıkıyor. Frekans aralığı yazmış. Kulaklık hassasiyeti 110 desibel demiş. Alakası yok. Kulaklık çapı falan filan. Micro USB girişi var. Maalesef Type-C yapmamışlar. Şarj süresi 2 saat. 2 saatte şarj oluyor. Kullanım süresi 9 saat. Şimdi yalan olmasın, şarj sürelerini denemedim. Kulaklığı çünkü bir gün kullandım. Bir daha hiç kullanmadım. Zaten ileriki dakikalarda niye bir gün kullandığımı anlayacaksınız. AUX girişi var. Fonksiyon tuşları yumuşak. Kafa desteği. Hemen kutusunu açayım size. Kutusunu siz de görün. Ben geri nasıl aldıysam o şekilde kutulamasını yaptım. Şöyle bir Allah poşette çıkıyordu. Evet, içinde bir tane yazı vardı işte. Düştü az önce. Onu galiba almayın. Bir tane kart. Şöyle oldukça kalitesiz bir tane poşette geliyor. Orijinal AirPods Max. Ne alaka? Bu ne alaka? Onun çakması vardı. Gerçekten çakması, sadece marka farklı. İçinden çıkanlar şöyle bir poşet. İçinden bir tane AUX kablosu çıkıyor. Bunu da açmadım. Hem kablolu hem de kablosuz olarak ürünü kullanabiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Bunu da denedim çalışıyor mu diye. Açmadım ama denedim. Hiç fark yok. <laughs> Yani kulak Bluetooth'ta da aynı performans, şeyde de aynı performans, kabloda da aynı performans. Bir tane de sanki biraz uzunmuş gibi bir micro USB kablo çıkıyor. Bunu da açmadım. Bir de kullanım kılavuzu vesaire vesaire, garanti belgesi dolu, yazıların yazdığı, nasıl kullanacağımızın yazdığı bir kulaklığın belgesi çıkıyor. Ve ürün çıkıyor. Ürün şöyle poşetli.
Şurada poşetler var. Poşeti şöyle çıkardık bir. Şöyle çıkardık iki. Şimdi benziyor mu? Allah var, benziyor. Malzeme yapısı berbat ötesi. Böyle biraz çeksem, şunu biraz açsam cart diye kırılır. Kesinlikle kırılır. O yüzden kırmıyorum. Üstündeki yumuşak süngeri güzel. Beğendiğim nadir özelliklerinden biri üstündeki yumuşak süngerin bayağı böyle güzel olması. Yandaki süngerler de şu kısım. Bu arada bu kısım dönüyor. Bunu da benzetmişler. Katlanmıyor. Açılıyor şöyle. Zor bir şekilde. Bunun ayarlaması da zor. Bak öbürü tam açıldı. Bu yarım açıldı. Çok zor açıp kapanıyor. Şu tam açılmıyor bu arada. Evet, sağda bir sıkıntı var. Sol biraz daha uzun <laughs> sağa göre ilginç bir şekilde. Ama açılıp kapanıyor ama çok zor bir açılıp kapandığını söyleyebilirim. Şöyle dönüyorlar. Yani kulağınızda şöyle dururken böyle durmaz. Burada da rahat durmuyor abi. Hiçbir şeyde rahat durmuyor. Kulaklık hiçbir şekilde rahat değil. Ergonomi açısından sınıfta kaldı. Malzeme yapısı komple plastik ama bayağı bir basit plastik. Yani size şöyle söyleyeyim. 200 liralık bir Bluetooth kulaklık aldığınızda bile bu kadar kötü bir malzeme yapısı olması çok üzücü. Yani bu 200 lira edecek bir malzeme de değil yani. Gerçekten görünüş olarak okey. Renk olarak da güzel. Gri renk. Orijinalinin tasarımıyla da aynı. Bu da okey. Orijinalinde şu tuşlar var mı yok mu bilmiyorum. Çok pahalı olduğu için hiç takip bile etmiyorum. Veya bu giriş çıkışlar aynı mı değil mi bilmiyorum ama tasarım olarak benziyor. Yani benzetmişler. Şöyle düz koyduğunuzda aynısı. Şimdi kulaklığı incelemeye devam edelim. Yanında bir tane açma kapama tuşu var. Buna basılı uzun tuttuğumuzda çalışıyor ve ışık yanıyor. Ses açma kapama aynı şekilde uzun tuttuğunuzda önceki şarkıya sonraki şarkıya geçme. Bir tane de mod tuşu var. Bu mod tuşu da hiçbir işlev çalışırken ben fark etmedim. Yani bir özelliği var mı yok mu onu da anlamadım çalışırken. Gerçekten belki bendeki bozuk gelmiştir. O da şüpheli. Altında micro USB girişi, hemen yanında da jack girişi var. Oradan kablolu şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada sağ kısımda Polosmart yazıyor, R yazıyor. Öbür tarafta da Life, öbür tarafta da L yazıyor. Sağ solu belirtmişler. Orada da yazılar var. Kulaklığı bir takalım. Bakın şu an en kısa şeyde takamadım. Kulağımın yarısı boş. Hemen şuradan bir açalım. Düşünün benim kafam o kadar büyük değil. Ona rağmen en son kulaklık boyu neredeyse anca kafam oluyor. Kulağım oluyor daha doğrusu. Hem kafam hem kulağım oluyor. Böyle çok düşük bir pasif gürültü engellemesi var. Şu an sizi duyabiliyor. Şu an kendimi duyabiliyorum ama böyle hafif bir boğuk bir şekilde duyuyorum. Az başarılı. Orta değil, az başarılı. Kulaktaki duruşu da bu şekilde. Evet, şimdi bunu bağlantı vesaire bağladığınızda bağlantıda bir sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde bağlanıyor. Gelelim ses performansına. Hemen şuradan size tablete bir bağlayayım, orada da bir görün. Evet, şu an şimdi açma tuşunu arıyorum. Açma tuşuna basılı tutuyorum.
Evet, ışık yandı ve drone diye bir tıkıt diye bir ses geldi. Şimdi burada cihazı arayacağız. Cihaz aranıyor. Polosmart FS54 modeli. Işığı yanıyor bulana kadar. Bağlanmasını bekliyoruz. Bağlantı bu arada o kadar hızlı değilmiş. Hala bekliyorum. Evet, bağlandı. En sonunda bağlandı. Şimdi bir müzik açacağım. Müzik açtığımda bakalım ses yaka mikrofonuna geliyor mu en son seste. Sonra da ses performansına değineceğim. Sadece sesin dışarı verip vermediğini görmeniz açısından bu testi yapıyorum. Hemen şuradan bir tane şarkı açalım. Yani ses performansı çok üzücü ya. Çok kötü. Çok kötü. Şurada yaka mikrofonla ses açıkken ne kadar geliyor? Yani duyuluyor. Eldeyken de çok büyük bir ses duymuyorsunuz. Şöyle şurada dursun. Elimle kapadığımda falan. Dışarı ses veriyordur büyük ihtimal. Ya çok <laughs> yamulacak gibi, malzeme yapısı çok kötü. Şuradan müziği durduralım. Ses performansına geleyim hemen. Hiç mikrofonla falan değinmeyeceğim bile. Hiç gerek bile yok. Ses performansı hayatımda kullandığım 10 lira kulaklıkta bile daha yüksek bir ses geliyordu. Bendeki cihazdan. Ya bir de ilginç bir şekilde bunun yorumları çok iyi. Çoğu kişi 5 yıldız vermiş. Çok yüksek sesi var, böyle sesi var. Çok şaşırdım, hiç ses. iPad'de de denedim. Kendi Android telefonumda da denedim. İnanılmaz bir düşük ses var. Mükemmel bir düşük ses var ama. Yani yandaki tuşları falan yükselttiğimde de merak etmeyin. Şey falan yapıyorum. Sesi de yükseltiyorum. Hiçbir şekilde ses yüksek değil. Mükemmel bir düşük ses. Yani zaten sesin düşük olması sizin dinleme hevesinizi yok ediyor. Gerçekten çok düşük bir sesi var. Tiz bas değinmeye gerek var mı? Mükemmel bir boğuk ses. O düşük sesin içinde mükemmel bir boğuk ses. Boğuk ses bayağı bir fazla, zaten hiç bir şey duyamıyorsunuz. Sadece şarkının sözlerini duyabiliyorsunuz. Yani ben bunu dışarıda kullansam gerçekten hiç keyif almam. Malzeme kalitesi kötü. Hadi kulaktaki rahatlığına o kadar kötü demeyelim. Kırılacak gibi duruyor zaten. Ses performansı çok kötü. Kablolu da denedim. Kabloluda da aynı sıkıntı var. Hiç ses daha kötü oluyor hatta kablolu dinlediğinizde. Yani gerçekten bu kulaklığı alacağınıza 200 lirayı daha mantıklı bir tercih yapıp daha farklı bir ürün almanızı tercih ederim. Küçük bir kulaklık alın. Yine de veya bunun üstüne daha bir para koyun. Gidin 405 lira daha kaliteli bir kulaklık alın. Gerçekten 200 lira bandını edebilecek bu kulaklık kesinlikle değil. Bana sorsanız bu 50-60 lira bile çok. Bak gerçekten ilk defa bu kadar ağır bir kulaklığa laf ediyorum. Gerçekten çok, sadece süs olarak böyle arkada takmak için, böyle arkada benim AirPods Max'im varmış gibi süs olarak kullanılabilir. Zaten bu ürünü de dolap uygulamda en kısa sürede satışa çıkaracağım. Orada isteyen biri alabilir zaten, sıfır bir şekilde geri koyacağım kutusuna. O şekilde satışa çıkacak. Bu videoda çok derinlemesine bir inceleme yapmadım çünkü ses performansı çok kötü. O yüzden diğer özelliklerine de az çok değinmiş olduk. Bu videoda söyleyeceğim bu kadar. Dediğim gibi Polosmart FS54 modelini bugün namı diğer çakma AirPods Max'in incelemesini yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.